Haftanın kapanış mücadelesi. İlk düdük geliyor. Gaziantep'te maça Fenerbahçe başlıyor. Crespo da Ferdi'nin çizgiye doğru oynamasını istedi. Şimdi Mert Hakan Yandaş'tan Miguel Crespo'ya. Topla beraber geldi rakip yarı alana. Uzun mesafeli bir pas. Enner Valencia önünde kaldı Valencia! Enner Valencia! Boş kaleye gönderdi. Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirdi. Enner Valencia. Çok büyük bir hata. Günay'la savunma arasındaki hata. Bir anda topu önünde buldu Enner Valencia. Takımın en golcüsü yine sahnede. Etrafı çok kalabalık Enner Valencia'nın. Ferdi yeniden kazandı, sonra yerde kalıyor. Serbest vuruş kazandı Fenerbahçe. İşareti aldı Miguel Crespo. Paslaşarak kullandı. Mert Hakan havalandırıyor ceza sahası içerisine doğru. Kale önüne sekti Djilobodji. İkinci pozisyon. Savunma uzaklaştıramadı. Şut dışarıya gidiyor. Enner Valencia. Maxim onun ortası. Sekti top Altay son anda. Harika çıkardı Altay. Korner. Jevtovic sağ ayağının dışıyla arka direğe doğru şut, Altay uzandı. Sagal vurdu. Altay topu kornere atıyor. Kitsiou. Emre Mor karşıladı. Kitsiou'dan pas Maxim'e. Şöyle bir baktı hemen ceza sahasına doğru. Maxim orta, kafa vuruşu dışarıya Lazar Markovic. Direğin yanından dışarıya gidiyor. Markovic'in kafa vuruşu. 40. dakika. Lazar Markovic. Crespo ayak koydu. Şimdi Emre Mor. Emre Mor pasını aktardı. Batshuayi! Michy Batshuayi ama offside. Michy Batshuayi topu ağlara gönderdi ancak yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Miguel Crespo. Enner Valencia. Top yine önünde kaldı. Enner Valencia pasını aktarıyor. Çok hızlı geldi Emre Mor. Topla beraber gitti Emre Mor. Ceza sahasında Emre Mor. Pas, savunma. Enner Valencia kale önü. İnanılmaz bir karambol. Gülay aldı topu. İnanılmaz bir gol fırsatını değerlendiremiyor Fenerbahçe.
Figueiredo bir çalım denemesi. Ferdi yatarak müdahale. Figueiredo yerde, karar faul. İşte az önceki pozisyon, Figueiredo böyle yerde kaldı. İşaret geldi. Maxim. Sert bir top doğrudan kaleye geldi. Savunma, ikinci pozisyon. Kitsiou, top ağlarda gol! Kitsiou beraberlik golü 55. dakika. Gaziantep Futbol Kulübü golü buluyor Fenerbahçe karşısında. Büyük sevinç. Sol kanattan hata geliştirmek istiyor şimdi Fenerbahçe. Sagal faul yapıyor rakibine. Sarı kart Sagal'a. Emre Mor. Çok iyi döndü Emre. Dribling halinde Emre Mor. Taşıdı topu Emre. Ara pası. Sağ çapraz. Mişi Batshuayi, kaleci Günay. Batshuayi vurdu, Günay çıkardı. Ferdi Kadıoğlu. Orta. Günay çıktı, tek yumruk. Atak devam edecek. Lincoln'de kaldı. Önü kalabalık. Şimdi Alioski. Tekrar istedi Lincoln. Aradan havalandırıyor Alioski'nin koşuluna doğru. Kontrol etti Alioski. Orta. Kafa vuruşu. Günay uzandı. Günay. Sagal. Yalnız kaldı o bölgede Sagal. Arao faul yaptı. Bu arada evet sarı kartı vardı. İkinci sarı kart ve ardından kırmızı kart Sagal. Şimdi Rossi ile geliyor Fenerbahçe. Rossi, Ferdi. Bu arada Fenerbahçe'de Arda Güler hazırlanıyor. Şimdi Miguel Crespo çekti soluna. Crespo şut dışarıya. Miguel Crespo. Son bir müdahale, korner. Willian Arao. Ara pası Willian Arao'dan. Lincoln attı çalımı rakibine. Lincoln orta, kale önü. Serdar'da kaldı. Serdar Dursun sıyrıldı. Bir rövaşata denemesi. İki oyuncu birden yerde kalıyor. Kart çıkacak. Ferdi. Tekrar Rossi. İki kişinin arasında çok hızlı Rossi ayakta kaldı. Rossi pasını aktardı Enner Valencia. Valencia! Enner Valencia! Enner Valencia eşittir gol demek. Yine attı Enner Valencia. Kaçırdı ama golünü attı Gaziantep deplasmanında Enner Valencia. Yine takımını ipten alıyor deplasmanda Enner Valencia. Uzatma dakikalarında topu ağlara gönderdi. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Fenerbahçe, Enner Valencia'nın golleriyle Gaziantep Futbol Kulübü'nü deplasmanda 3 yıl sonra mağlup etmeyi başarıyor.